Bugün Ender beni çağırdı. Dağa hurda dökmüşler ve burada çok güzel malzemeler var. Bu malzemelerden sana muhakkak bir şeyler çıkar dedi. Ben de araca binip doğru Ender'in yanına gittim. Bir de baktım ki elinde tüplü bir televizyon. Ne yapacaksın o televizyonu dedim. Şuradaki taşa vuracağım ve içerisindeki malzemeleri çıkartacağım dedi. Sakın o televizyonu taşa vurma. Eğer taşa vurduğunda camlar kırılırsa camlar etrafa saçılır ve yangına sebep olabilir dedim. Artık çok geç, ben televizyonu kaldırdım bir kere dedi. Arabadan inip koşarak onu tutmaya çalıştım. Ama tutamadım. Yere patlattı geçti. Ama etrafa baktığımda etrafa hiç cam saçılmamıştı. Nasıl oluyor bu diye incelemeye çalıştığımda bir daha patlattı yere televizyonu. Meğerse zaten televizyonun üzerinde ekran yokmuş. Beni kızdırmak için üzerine bant sarıp üzerini gümüş boyayla boyamış. Ama içerisindeki malzemeler duruyor. Çok da boşuna gelmemişim gibi. İçerisinde benim işime yarayacak epeyce malzeme var. Eğer televizyonun üzerinde ekran olsaydı buraları temizlemek için çok uğraşmam gerekecekti. Allah'tan korktuğum başıma gelmedi. Televizyonun içerisindeki malzemeleri inceledikten sonra etrafa bakınmaya başladım. İşime yarayacak başka malzeme yok. Ama buralara kanepe falan da atmışlar. Neyse, ben televizyon parçalarını alıp buradan uzaklaşacağım. Parçaları aracıma bağlayıp doğruca atölyeye gittim. Atölyede parçaları incelediğimde televizyonun içerisinden iki tane güzel hoparlör çıktı. Bir tane ateşleme bobini var. Bu ateşleme bobini ile domuz kovucu ve sinek avlama cihazı yapılabilir. Televizyonun devre kartının üzerinde çok fazla toz var. Zaten bu cihazlarda ısınmaya sebep olduğu için bu tozlardan dolayı arıza olmasının olasılığı çok yüksek. Üzerinde 6 tane transistör ve transistör soğutucuları var. Kondansatörler ve diyotlar da var. Şimdiki televizyonlarda böyle malzemeler bulmak imkansız. Kartın üzerinde bir tane büyük direnç var. Dirençlerin dibindeki lehim çatlamış ve resmen boşta sallanıyor. Bazen bu tarz küçük arızalar çok oluyor. Bu tür cihazlarda sadece lehimlerini yenileyerek çalıştırdığım çok cihaz var. Bu televizyonun içerisindeki malzemelerle yakın zamanda bir icat yapmayı düşünüyorum. Özellikle ateşleme bobininden sivrisinek öldürücü yapabilirim. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.